Ya büyük ihtimalle İsviçre olurdu. İsviçre'nin özellikle o doğal güzellikleri beni çekiyor kendisine. O yüzden dünyaya bir daha gelecek olursam İsviçre'de yaşamayı seçerdim.
Bafra'da yaşamak isterim.
Türkiye'de tabii ki, başka bir yerde yaşayamam.
Samsun.
İtalya'da yaşamak isterdim ama o şans bana gelmez. O yüzden Türkiye'den bir yer söyleyeyim ben tekrar. Ne bileyim. Ben gene Samsun seçerdim bu arada ya. Ben seviyorum Samsun'u yani. Güzel.
Norveç'te yaşamak isterdim kesinlikle.
Türkiye'de İzmir'de yaşamayı tercih ederdim.
İngiltere Liverpool'da yaşamak isterdim.
Neden?
Çünkü kültürü güzel. Hem gece yaşamı da var. Eğlencesi de var. Futbol kültürü çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ayrıca yemeklerin de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu kadar.
Tayland. Tayland'da yaşamak isterdim. Çok rahat bence. Ondan sonra güzel, seviyorum. Tayland'ı seviyorum.
Tabii ki de Samsun.